Selamünaleyküm. Endonezya'nın en büyük adası olan Kalimantan Adası'nda müzeye geldik. Sultanlık dönemine kalma müze ve İbu. Evet. Erzurumlu abimiz, Kahramanmaraşlı abimiz ve Diyarbakırlı kardeşimiz. Arkadaşlar, Endonezya sadece Jakarta ve Bali'den ibaret değil. Ülkenin her yerinde farklı kültürler, farklı etnik köken, farklı dinlere ulaşmak mümkün. Hiç kesmeyeceğim videoyu, editlemeyeceğim. Geleceğim. Spontan bir video olacak arkadaşlar. Burada müzenin bir çalışanı veya rehberimiz olmadığı için sadece yazıları göstereceğim. Bunların altında İngilizcesi de var. Kendi lokal dilleri de var. Dediğim gibi spontan gelişen bir olaydı. Bu bina Hollanda sömürgesi oldukları zamanda Hollandalıların askeri üs olarak kullandıkları bir yermiş. Tabi bağımsızlıklarını alıp Hollandalıları defettikten sonra burayı müzeye çevirmişler. Silsile şeklinde silah odası burası şimdi. Weapon room diyor.
Burada da arkadaşlar yöresel kostümlerle resimler çekiliyor.
Dalam perundingan itu, pihak Swapraja menyatakan kesediaannya untuk dihapuskan, asal penghapusan itu dijalankan oleh pemerintah pusat secara konstitusional.
Önce şunları göstereyim size. Kılıçlar.
Pada akhirnya, Sultan Haji Muhammad Parikesit selaku kepala daerah Swapraja Kutai kemudian berkenan memberikan tanda tangannya di atas persetujuan yang telah disepakati.
Bunlar da daha önce kullandıkları paralar muhtemelen. Şu kılıç çok büyük göründü bana. Arkadaşlar bilmiyorum ne dersiniz. Bunu aç adam kaldıramaz herhalde.
Meski sempat ditolak oleh sebagian rakyat, daerah Swapraja Kesultanan Kutai tetap eksis sampai sekitar 3 tahun kemudian, hingga dikeluarkannya Undang-Undang Darurat Nomor 3 Tahun 1953 tentang pembentukan Kabupaten Daerah Tingkat 2 di Kalimantan yang menetapkan status Swapraja Kesultanan Kutai menjadi daerah istimewa Kutai. Ia adalah daerah istimewa setingkat kabupaten yang dikepalai oleh seorang kepala daerah istimewa. Dalam hal ini, ialah Sultan Kutai, Sultan Haji Muhammad Parikesit. Adalah karena hak asal-usul sebagai sebuah entitas yang telah berdiri sejak sebelum lahirnya Republik Indonesia, membuat pemerintah pusat ketika itu memutuskan untuk menjadikan Kutai sebagai sebuah daerah istimewa.
İngilizce bilen arkadaşlar okumak isterse şöyle biraz durayım birkaç saniye. Yayını dondurup izleyebilirsiniz.
Sementara, kedudukan Sultan Kutai yang semula adalah seorang pemimpin wilayah setara negara, kemudian berubah menjadi sebagai kepala daerah istimewa setingkat kabupaten. Dan pada tahun 1956, melalui Undang-Undang Nomor 25 Tahun 1956, pemerintah daerah tingkat 1 Provinsi Kalimantan.
Amcam altın arıyor herhalde. Kölelik dönemleri olsa gerek. <coughs> Bakalım başka karşımıza ne çıkacak? Evet. Şurayı. Evet, Muhammed. Muhammed'e Osmanlı takkesi hediye ettik.
Iya. Flora fauna.
Apa?
Fauna.
Ha.
Flora fauna.
Flora fauna. KalimantanTimur.
Timur.
Iya.
Ini lamin. Pulau Enggang.
Evet. Bagus ya.
Enggang.
Kamerada oldu. Heh. Vah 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 vah. Mercan adaları. Aha. Krokodil.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي.
Itu suaranya Habibie. Masya Allah.
Hmm.